İyi günler indirim avcısı takipçileri, selamlar. BİM Marketlerin 25 Ekim 2022 Salı kataloğu çıktı. Katalogda kişisel bakım ürünleri, makyaj ürünleri ve deterjanlar var. Sizler için derledik. Aynalı kutu organizer 50 liradan satışta olacak arkadaşlar, görseldeki ürün. Mini deri çantalı makyaj fırça seti var 8'li. Fırçalar pudra, fondöten, kaş, ruj, 4 adet de göz 45 liradan satışta arkadaşlar. Şeffaf makyaj çantası var görseldeki ürün 25 lira. Saç fırçası var arkadaşlar 40 liradan satışta. Silikon maske fırçası var ikili 30 liradan satışta olacak arkadaşlar. Nature Love'ın ürünü. Siyah nokta temizleyici fırça var. İkilisi 16 lira. Dermokil'in soyulabilir ayak maskesi var. 20 liradan satışta olacak. Yine Dermokil'in kağıt yüz bakım maske çeşitleri var. 10 lira. Şişeli saç boyama tarağı var arkadaşlar. Nature Love'ın 26,50'den satışta olacak. Powerdent'in diş macunu var. 75 mililitrelik tüp 13 lira. Tırnak bakım yağı var. 40 gramlık kase 22 lira. Kaş şekillendirme seti var arkadaşlar. 39 liradan satışta olacak. Nature Love'ın makyaj süngeri var. 15 lira. Mara'nın kaş vaksı var. 50 gramlık kase 25 lira. Çift taraflı yüz temizleme fırçası var arkadaşlar. 40 lira olacak. Vücut losyonu 250 mililitrelik 27,50. Kadın parfümü var 100 mililitrelik 55 lira. Saç kokusu var 150 mililitre 27 lira. Vücut spreyi var 150 mililitrelik 23 lira arkadaşlar. El kremi var 75 mililitrelik tüpler 12,50. Bambu çubuklu oda kokusu 110 mililitre 40 liradan satışta olacak. Prize'ın 1 litrelik oda spreyi var 27,50. Buhurdanlık lavanta esansı ve mumla beraber 70 liradan satışta olacak. Golden Rose'un maskarası 36,50. Golden Rose'un lip gloss'u 32,50. Ojesi de 13,50'den satışta olacak. Perosmatik toz deterjan 12 kilogram 155 lira. Bilmatik toz deterjan 1,5 kilogramı 25 lira arkadaşlar. Tuvalet kağıdı Bloom 32'li 115 lira. Solo'nun kağıt havlusu var 6'lı 33 lira. Molped 30'lu günlük pet 22 lira. Molped Pure and Soft Pet 34'lü normal 46 lira arkadaşlar. 24'lü gecede 46 lira. Bionatural ıslak havlu 40'lı 12,50. Bionatural Kilot Bez Maxi 48'li 100 lira arkadaşlar.
32'lisi X large, o da 100 lira. Sıvı bulaşık deterjanı 2,5 kilogramlık Pril 58 lira. Pofu konsantre çamaşır yumuşatıcı 1000 ml 20 liradan satışta olacak. Elidor'un şampuan ve saç kremi seti, şampuan 500 ml, saç kremi 200 ml, beraber 47 lira. Fresh Ball bulaşık makinesi tableti 20'lisi 16 lira. Dove'un sıvı sabun çeşitleri var arkadaşlar, 500 mililitrelik 27 liradan satışta olacak. Güldal ultra çamaşır suyu 750 ml 10 liradan satışta olacak. Doğa yüzey temizleyici 11,50. Cam silmatik ve Ernet sirkeli temizleyici ikisi bir arada 28,50. Mr. Green üçlü desenli mikrofiber bez 26,50. Vileda ultra çizmez sünger ikilisi 16,50 arkadaşlar. Protex'in alüminyum folyosu 20 metre 29 liradan satışta. Velnax çekmece ve dolap kokusu 21 gramlık 12,50 arkadaşlar. Diadermine makyaj temizleme suyu 400 ml 50 lira. Yüz temizleme jeli de 150 mililitrelik tüp, o da 50 lira. La Diva katı sabun 100 gramlık 12,50. Üçlü slip 45 liradan satışta olacak. Büstiyer slip takım var. M ve L beden 70 lira. Saten düğüm taç 25 lira. Büzgülü saten taç 18,50. Kuyruklu saten kurdele tokada Nature Love'ın 20 liradan satışta. Promani kirpik kıvırıcı 32,50. Promani'nin cımbız seti var arkadaşlar. Eğik uçlu ve sivri uçlu 40 lira. Propedi'nin ayak tırnak makası var 32,50. Promani'nin tırnak makası da 30 liradan satışta olacak. Zincir marketlerin indirimli ürünlerini sizler için derleyip paylaşıyorum. Kanalıma abone olur, destek verir, beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.